Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? P U B G Mobile oynuyoruz. bir versus bir Sniper oynuyoruz. Ee, çünkü ya bu elcik bu el oynayacağım. Sonra video kapatacağım. Ee, diğerki videoda full Erangel oynayacağız. Rütbeli. Fatih'e kadar kasmaya çalışacağım. Neyse. Ee, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ben ben bu saatlerde video çekerim. Birazcık burası, bu görüntü uzun oluyor için ben durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başladı. Buradan çıkar diye düşünüyorum. Çıksana. Anladık. Dur. Oyuna girince yapacağım. Hayır, kolsuzum ben. Niye öldürmedim ki? Nerede lan? He. Ne yapıyorsun? Bot mu acaba? Ne yapıyor? Arkadaşlar bu bot çıktı. Ee, ben en iyisi bir daha maç girip geliyorum. Evet arkadaşlar, herhalde şu an başladı. Evet, başlamış. İnşallah bu bot da çıkmaz. Bot mu acaba? Değilmiş, tamam. Evet, on beşte bitiyor, düzgün oynamalıyım. Çık şuradan. Çıkarsa on bin T L. Duyun. Aa, çok güzel vurdun. Bakın. Şöyle vuracağım. Hayır. Biraz da ama kötüymüş. Ee, biraz iyiymiş. Hayır. Ne yapıyor? İyi vurdu lan. Lan üç iki yeniyor. Gel bir çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam. Çok iyisin çocuk adam. Çık buradan çocuk adam. Çıkmıyor. Hani böyle öldürürüm. Ne var? Öldüremedim. Gel lan tava. Tava gel tava. Tibi. Tibi. Hayır. Yumruk. Yumruk. Gel. Gel.
Kolay la biraz. Niye çıkmıyor? Çıktı deme. Ay çıkmamış. Ya bu niye bu kadar kötü oynuyor? Lan öldürmüyor. Ya bu da bot çıktı. Ben çıkıp yine giriyorum. Olmuyor yoksa böyle. Evet arkadaşlar, ben başlayana kadar adam beni dört kere vurmuş. O kadar iyi olmuş ki anlatamam. Hemen ekran pis yok değilmiş. Hop piu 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 piu. Çıkarsın la burada. Lan, lan sağ sol nerede? Ha dikiz ayarlar yok. Lan böyle bir şey mi olur? Ana. Ay sağ sol yok. E ben ne yapacağım? Oğlum. Ya adam da görünmüyor. Yemin ederim. Lan canı bile gözükmüyor. Ya of. Ya böyle bir şey olur mu? Adam mı yaptı acaba? Adam da yapamaz ki. O kadar alışığım ki fizik ayarları. Şöyle bir. Son canı. Bir lan canı bir. Canı bir. Of doldu. Oğlum ya çok alışmışım. Olmuyor da. Neyse. Neyse ben böyle bile oynarım. Buradan çıkacağım. O kadar eminim ki. Bunun canım bile gitmedi ne? Gel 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 bir yapacağım. Canını bir yapacağım. Olmadı. Elinde kum. Olmadı. Ya oğlum ben nasıl öldüreceğim adamı? Çok zor öldürme. Oğlum zor da değilmiş. Beş dörtten yeniyorum. Dur. Dur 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 dur. Dur dur. Dur dur. Dur dur. Şimdi tava gelir mi? Gelir. Neredesin çocuk? Arkadaşlar bende gözükmüyor. Dondu bile. Ee, bu ne? Bu nasıl? Anlamadım. Baksana adam adamın şeyi gözükmedi. Bak diki şeyi ayarları da açık. Yemin ederim. Bu nasıl çözecek? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Bunları çözülmesi ya da bir günlük öyle olmuştur. Burada niye atlamıyorsun? Bir dakika. Ya of.
Gel yumruk. Gel yumruğa. Heh. Yumruk. Oğlum yapamıyorum da. Of dondu. İyi dondu ama. Sizde inşallah donmuyordur. Donuyorsa da ya bakarım videoya. Bak bak bak. Hayır canı bir. Canı bir. Bu kadar eminim. Ye canı bir ama. Buradan çıkar mı? Oğlum bu ne yapıyor ya? Easy. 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 Ah, ayağını vurdum ben ama. Bekle. Ah be. Lan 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 lan. Easy. Hayır. Easy. Dur dur dur. Deneme. Bir, iki, üç. Hayır olmadı. Tipim nasıl oldu? Hayır ya. Deneme bilmem kaç. Olmadı. Dur. Hadi bismillah. Olmadı. Olmadı ya. <coughs> Easy. Gel lan. Ah. Oğlum lan dur dur dur. Düzgün oynamayın. dokuz dokuz. Adam da göremiyorum ki. Heh, orada. Hayır. Yodu be. Nerede? O kadar da kör değilim kardeş. Aga ya sağ sol yapıyor. Olmuyor. Dur kapatıp açacağım. Çabuk. Tık tık. Olmuyor kanka. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yok olmuyor. Dur. Ahlar mısın? Atla. Canı bir. Hayır. Hayır. Ha, canı doldu ki. Canı doldu. Aga sağ sol yapamıyorum. O kadar alışmış ki kendim olmasa bile yapıyorum. Bir tane vurdum lan. Nasıl vurdum?
Olmadı neyse. Hayır. Oha. Ben canı bir. Biliyorum canı bir olduğunu çünkü bu tek de götürüyor. Mesela şunun gibi. Hayır vuramıyorum. Ya bir vuruş gelsin ya. Bakın mesela şunun gibi. İyi ama canı bir. Ama yine de götürüldü. Atlarsa atlamıyor. Ben de atlarım öyle de öldürülürüm. Bunun gibi kardeş. Oha la. on üç on. Yok. Hayır. Kas. Buradan çıkar. Nerede bu? Nerede? Ah. Oluyordu dur. Dur. Hayır. Puh. Nerede? Ne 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 ne? Hayır. Tam vurmuştum ya. Canım bir ne yapacağım? He? Yumruk yemeyecek misin? Hayır. Ay, çok güzel vurdum lan. O ne? Oğlum çok güzel vurdu. Evet arkadaşlar, mecburi ki bu kadar yapacağım da on bir dakika ne oldu. Zaman çok hızlı gidiyor ya. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Boom.